Herkese merhaba. Yeni bir konuyla beraberiz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber dünyadaki iklim tiplerini tek tek adım adım özelliklerini, yağış tiplerini, nerede ne kadar yağış bırakıyor ve dünya üzerinde hangi konumda hangi iklim gözüküyor, bunu detaylı olarak bu videomuzda anlatacağız. Size çok güzel bir slide hazırladım. İsterseniz beraber başlayalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu sayfamıza baktığımızda burada hemen hemen bütün iklimlerin dünya haritası üzerinde hangi bölgede yaygın olduğu gözüküyor. Misal ekvatoral iklim, savan, muson, çöl, Akdeniz, okyanusal, step, sert karasal, tundra ve kutup iklimlerinin dünyanın hangi bölgesinde yaygın olduğunu burada görebiliyorsunuz. Birazdan tek tek bütün iklimlerin dünya üzerindeki konumlarını incelemeye başlayacağız. Şimdi öncelikle iklim tiplerine baktığımızda arkadaşlar 3 tane iklim tipi karşımıza çıkıyor. Sıcak iklimler, ılıman iklimler ve soğuk iklimler. Sıcak iklimlere baktığımızda ekvatoral, savan, çöl ve muson iklimi karşımıza çıkıyor. Ilıman iklimlere baktığımızda Akdeniz, ılıman okyanusal, step ve sert karasal iklim karşımıza çıkıyor. Soğuk iklimlerde ise tundra, kutup ve yüksek dağ iklimi karşımıza çıkıyor. Genellikle sınavlarda tundra ve kutup iklimlerini soruyorlar. Bunu da söylemiş olalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ekvatoral iklimin öncelikle özelliklerine bakalım. Daha sonra haritada hangi bölgelerde gözüküyor ona bakalım. Daha sonra yağış grafiğine göz atacağız. Özelliklerine baktığımızda ekvatoral iklim, ekvatoral iklim bölgesinde aşırı yağıştan dolayı verimsizleşen laterit topraklar gözüküyormuş. Çok fazla yağış aldığı için arkadaşlar bu topraklardaki mineraller hemen yıkanıyorlar ve toprak bundan sonra dolayı verimsiz hale geliyor. Bir toprağı çok fazla yıkarsanız o toprak verimsiz hale gelir. Topraktaki tuz oranı olsun, mineraller olsun, ne kadar fazla olursa topraktaki verim de buna göre artıyor. Fazla yıkandığında da maalesef verimsizleşiyor. İkinci maddemize baktığımızda 10 kuzey 10 güney enlemleri arasındaki Amazon Havzası, Kongo Havzası, Endonezya ve çevresinde gözüküyor. Hemen burada zaten haritamızda baktığımızda kırmızı olan bölgeler, hemen ekvator çizgisi zaten buradan geçiyor. Kırmızı olan yerlere baktığımızda arkadaşlar Amazon Havzası, Kongo Havzası ve Endonezya bölgelerine baktığımızda hemen hemen hepsinin kırmızı olduğunu görüyorsunuz. Bu bölgelerde ekvatoral iklim yaygın olarak gözüküyor.
Yıl boyu yağış görülür. Eylül ve Mart aylarında sıcaklık arttığı için yağışlarda da artış gözüküyormuş. Konveksiyonel yağış görülüyor arkadaşlar bu iklim tipinde. Kimyasal çözünme yüksektir. Bunun dışında bitki örtüsü yıl boyu yeşil kalan geniş yapraklı ormanlardır. Yağış miktarı ise 2000 kilogramın üstündedir. Buradaki mm kilogram demek arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, bazen arkadaşlarımız söylüyor. Yıllık miktar 2000 kilogramın üzerindedir. Yağışlar ilkbahar ve sonbaharda artıyor. Hemen grafiğe baktığımızda zaten bunu birazdan şimdi detaylı olarak bakacağız. İlkbahar ve sonbaharda arttığını. <coughs> Pardon. Güneş ışınları sürekli dik veya dike yakın açıyla geldiği için daima yaz koşulları yaşanır. Yıllık sıcaklık ortalaması yaklaşık 25 derece. Yıllık sıcaklık farkı ise 2 ve 3 derece civarındadır arkadaşlar. Şimdi haritamıza baktığımızda, yağış miktarına baktığımızda şu kırmızı çizgi sıcaklığı gösteriyor. Sıcaklığa baktığımızda sıcaklık hemen hemen 25 derecenin, yıl boyunca 25 derecenin üzerinde gözüküyor arkadaşlar. Yağış miktarına da baktığımızda bu çizgiler yağış sembollüyor. Burada en fazla yağışı arkadaşlar Mart ayında, Nisan ayında ve Eylül, Ekim aylarında ve Kasım aylarında en fazla yağış olduğunu görebiliyoruz. En az yağış ise hemen Haziran, Temmuz aylarında ise en az yağış aldığını görebiliyoruz bu grafiğimizde. Sınavlarda genellikle grafik şeklinde soruyorlar. Mesela grafiği veriyorlar. Buradaki grafik aşağıdaki iklim tiplerinden hangisine aittir şeklinde sorular çıkabiliyor. Ondan dolayı bu grafikleri aklınıza örneklendirin. Bunu söyleyelim sizlere. İkinci iklime geçtik arkadaşlar. Savan iklimi. Savan iklimine baktığımızda nüfusun seyrek olduğu iklim tiplerinden biridir. Yazları yağışlı ve kışları kuraktır arkadaşlar. Zaten grafikte de birazdan detaylı olarak bakacağız buna. Yağışlar konveksiyonel şeklindedir. Her iki yarım kürede 10-20 enlemleri arasında görülür. Brezilya'nın güneyi, Kolombiya, Venezuela, Güney Afrika'nın kuzeyi, Avustralya'nın kuzeyi ve Orta Afrika'da gözüküyor. Hemen buradan baktığımızda savan iklimi turuncu olarak gördüğünüz bölgeler. Hemen buradaki kısmı görüyorsunuz. Şurada küçük noktalar şeklinde de görebilirsiniz. Buralarda gözüküyor arkadaşlar. Hemen dediğimiz gibi Güney Afrika'nın kuzey bölgesinde de görebiliyorsunuz. Daha sonra Avustralya'da da şu küçük noktalar olan bölgelerde de bu iklimin etkilerini görebiliyoruz arkadaşlar. Orta Afrika'da da varmış.
Bunun dışında baktığımızda güneş ışınlarını yılda iki kez dik açıyla alır. Bu yüzden sürekli yaz koşulları yaşanıyor arkadaşlar. Sıcaklık ortalaması 20 derece civarındadır. Sıcaklık farkları ise 6 ile 7 derece arasındadır. Bitki örtüsü yazları yeşeren, kışları sararan savanlardır. Zaten ismini de bu savan otlarından almaktadır. Başlıca tarım ürünleri muz, pirinç, şeker kamışı ve mısır gibi ürünlerdir. Yağış miktarı 1500 ile 2000 kilogram arasındadır. Yaz ayları yağışlı, kış ayları ise kurak geçen bir iklimdir. Burada yağış grafiğine baktığımızda kış aylarında yağışın az olduğunu görebiliyorsunuz. Yaz aylarında yani Haziran, Temmuz, Haziran, Ağustos pardon karıştırdım buraya. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında, kış aylarında ise arkadaşlar yağışların az olduğu bir iklim tipidir. Bu grafikleri iyice gözlerinizin fotoğrafını çekin, aklınıza, bilinçaltınıza yerleştirin. Sınavlarda çıktığında yanlış hatalar yapmayın. Savan ikliminde yaz aylarında yağış çok gözüküyor ve sıcaklık genellikle 20 derecenin üzerinde oluyor arkadaşlar. Bir sonraki iklimimize baktığımızda çöl iklimi. Çöl ikliminin görüldüğü yerlerde nüfus ve yerleşme seyrektir. Çünkü sıcaklık çok fazladır. Bitki örtüsü kurakçıl otlar ve kaktüslerdir. Zaten filmlerde de görüyorsunuzdur. Çöl olan bölgelerde genellikle kaktüsler yaygın olarak gözüküyor. Günlük sıcaklık farkı en yüksek olan iklim tipidir. Arkadaşlar günlük sıcaklık farkı dediğimiz şey, misal gündüzleri sıcaklık 50-60 dereceye kadar çıkarken geceleri de bu sıcaklık eksi 30'lara kadar çıkabiliyor. Yani sıcaklıkla soğuk arasındaki bu miktar fazla olduğu için en yüksek olan iklim tipi çöl iklimidir. Fiziksel çözülme çok fazladır. Dediğimiz gibi günlük sıcaklık farkları fazla olursa fiziksel çözülme de fazla olur. Çünkü bir taş düşünün. Sabahleyin fazla ısınıyor. Akşamları ise buz gibi, soğuk havada buz gibi oluyor arkadaşlar. Bu da fiziksel çözülmeyi yani yıpranmasına sebep oluyor. Çöllerin en önemli özelliği yağışın çok az olması ya da hiç olmamasıdır. Yıllık ortalama yağış 200 kiloyu geçmez diyelim. Dönenceler çevresinde görülüyor arkadaşlar. Yıllık sıcaklık ortalaması ise 30 derecenin hemen hemen üstündedir. Burada zaten sıcaklık grafiğini görüyorsunuz. 30 derecenin hemen hemen üstünde oluyor. 30 derecenin altına geldiğinde 15 derecenin altına hemen hemen inmiyor diyebiliriz. Burada yağış grafiğine baktığımızda Ocak, Şubat aylarında bir yağış gözüküyor. Aynen Kasım, Aralık aylarında da bir yağış gözüküyor ama yaz aylarında genellikle yağış olmuyor diyebiliyoruz.
Bir sonraki iklimimize baktığımızda muson iklimi karşımıza geliyor. Muson rüzgarlarının etkisiyle yazın yağışlı, kışın kurak bir iklimdir. Yağışlar yamaç yağışları olarak gözüküyor. Yıllık yağış miktarı 200 mm civarındadır. Dünyanın en fazla nüfuslanmış iklim bölgesidir. Bunun nedeni ise iklim ve tarım koşullarının elverişli olmasıdır arkadaşlar. Toprak verimli olduğu için ve iklim uygun olduğu için bu bölgelerde nüfus çok fazla yaygınlaşmıştır. Bitki örtüsü kışın yapraklarını döken, yazın ise yeşeren muson ormanlarıdır. Yıllık sıcaklık ortalaması 15 ile 20 derece, yıllık sıcaklık farkı ise 10 derecedir. Yağış rejimi düzensizdir. Dolayısıyla akarsu rejimi de düzensizdir. Muson rüzgarlarının etkisiyle olduğu için arkadaşlar muson iklimi Güney Hindistan'da, Güney Çin ve Güneydoğu Asya, Japonya, Avustralya'nın kuzeyi gibi ülkelerde etkilidir. Hemen baktığımızda haritamızdan da baktığımızda yeşil renkli olan bölgeler, hemen bakın şu bölgeyi görebiliyorsunuz. Bu bölgeler hemen şuralarda görebiliyorsunuz. Rengi biraz basık olarak iki tane yeşil koymuşlar. Şu bölgeleri baktığımızda hemen muson iklimi olan bölgeler olarak adlandırabiliyoruz arkadaşlar. Yağış grafiğine baktığımızda bu muson ikliminde de arkadaşlar yağışlar genellikle Haziran, Mayıs, Temmuz, Ağustos aylarında bol yağışlı geçiyor. Ocak yani kış aylarında da bildiğimiz kış ayları Ocak, Şubat, Mart aylarında da yağışlar azaldığını rahatlıkla görebiliyoruz. Sıcaklığa baktığımızda ise hemen hemen 10 derecenin üzerinde bir sıcaklık görebiliyoruz yıl boyunca. En yüksek sıcaklık ise 30 derecelere yakın oluyor. Bir sonraki iklim tipine baktığımızda Akdeniz iklimi. İklim şartları elverişli olduğu için nüfusun fazla olduğu iklimlerden bir tanesidir. Türkiye'de de bu iklimi görebiliyoruz. 30-40 enlemleri arasında görülüyor. Toprak tipi Terra Rossa'dır arkadaşlar. Kırmızı toprak. Akdeniz'e gidenler bu toprak tipini çok görmüştür ya da orada yaşayan arkadaşlarımız varsa videomuzu izleyenler arasında bu toprak tipini çok görmüşlerdir. Bitki örtüsü kızılçam ormanları ve bu ormanların tahrip edilmesiyle ortaya çıkan makilerdir. Kış mevsimi yağışlıdır. Yıllık yağış miktarı 600 ile 1000 mm arasındadır. Yağışlar cephesel olarak oluşuyor. Yıllık sıcaklık ortalaması 15 ile 20 derecedir. Yıllık sıcaklık farkı ise 20 civarındadır arkadaşlar. Kış ayları sıcaklık 0 derecenin altına düşmediği için kar yağışı ve don olayı pek rastlanmayan bir iklimdir. Haritadan da baktığımızda Akdeniz iklimini hemen pembe renkli olarak gözüküyor. Şu kısımlarda ABD'nin yani Amerika kıtasının şu kısımlarında, Akdeniz'in hemen hemen tüm ülkelerinde, Akdeniz'e kıyısı olan hemen hemen tüm ülkelerde Akdeniz iklimini görebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde Avustralya'nın güney kıyılarında da bu iklim tipini rastlanabiliyorsunuz. Bu iklim bir yağış haritasına da bakalım beraber. Bazen unutuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi yağış grafiğine baktığımızda ise Akdeniz ikliminde arkadaşlar kış ayları yağışlı geçiyor. Yaz ayları ise kurak geçebiliyor. Tabi tam kurak değil, yağışlar tekrar oluyor ama kış aylarına oranla yağış miktarı yaz aylarında çok düşük ama kış aylarında da çok güzel yağış alıyorlar. Sıcaklık haritasına da baktığımızda 15-20 derece 30 dereceye kadar yükselen bir sıcaklık oluşuyor arkadaşlar. 10 derecenin altında genellikle sıcaklıklar çok fazla düşmeyebiliyor. Okyanusal iklim. Okyanusal iklime baktığımızda arkadaşlar okyanus akıntıları ve batı rüzgarlarının bu iklimde etkisi çok fazladır. Toprak tipi kahverengi orman toprağıdır. 30-60 enlemleri arasında görülen bir iklimdir. Ülkemizde Karadeniz kıyılarında görülüyor bir iklim, yani Karadeniz kıyılarında genellikle okyanusal iklimi görebilirsiniz. Yerleşim için uygundur. Yazları serin, kışlar ılık ve her mevsim yağışlıdır. Karadeniz'de zaten baktığınızda her mevsim yağış var. Ortalama sıcaklık 15 ile 18 derece civarındadır. Nemli bir iklim olmasından dolayı sıcaklık farkı azdır arkadaşlar. Yağış miktarı 1000 ile 1500 mm arasındadır. Doğal bitki örtüsü karışık yapraklı ağaçlardan, yayvan ve iğne yapraklı ağaçlardan ve kışın yapraklarını döken ağaçlardan oluşmaktadır. Her mevsim yağış alır ve yağış rejimi düzenlidir arkadaşlar okyanusal iklimin. Hemen haritamızdan bakalım okyanusal iklime de ılıman okyanusal diye geçmiş şu yeşil kara yeşil olan bölge. Hemen şu bölgelerde görebiliyorsunuz. Avrupa'nın şu bölgelerinde, ABD'nin hemen şu kıyılarında ılıman okyanus iklimini görebiliyorsunuz. Dediğimiz gibi Karadeniz kıyılarında şu kısımlarda da Türkiye'nin Karadeniz kıyılarında da gözüken bir iklimdir arkadaşlar. Bunun dışında şurada ABD'nin Pardon, ABD diyorum. Amerika kıtasının güney bölümünde de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Avustralya'nın doğu kıyılarında da bu iklim tipini görebiliriz. Yağış grafiğine baktığımızda yağış grafiğinde hemen hemen yıl boyunca yağış alan bir iklim arkadaşlar. Eylül, Ekim, Kasım aralığında bu iklimin yağış miktarı biraz artabiliyor ama yıl boyunca baktığımızda hemen hemen her ay yağmurların yağabildiği bir iklim tipi diyebiliriz. Zaten Karadeniz'e de gittiğinizde hemen hemen sürekli yaz kış yağış aldığını görebiliyoruz. Sürekli bulutlu bir hava var. Step iklimi, diğer ismiyle karasal iklim. Bitki örtüsü yağışlı dönemde yeşeren, kurak dönemde sararan bozkırdır. En fazla yağış ilkbaharda düşer. Yağış rejimi düzensizdir arkadaşlar. Orta kuşak karalarının deniz etkisinden uzak iç kesimlerde görülür. Avrupa, Asya ve Kuzey Amerika karalarının iç kesimlerinde etkilidir. Haritadan da bir bakalım, devam edelim. Step iklimine baktığımızda hemen şu sarı renkte, sarı ile yeşil renk kıvamı bir renkte hemen şu kısımlara baktığımızda arkadaşlar bakın buralarda görebiliyorsunuz. Amerika kıtasında veya Afrika kıtasına baktığımızda şu kısımlarda görebiliyorsunuz. Aynı şekilde Asya kıtasına da baktığımızda şu kısımlarda Çin'e kadar, Japonya'ya kadar uzanan bölümlerde bu step iklimi yani karasal iklimi Türkiye'de de var arkadaşlar. İç Anadolu bölgelerinde de hemen hemen bu sert karasal iklimi, step iklimini görebiliyoruz. Bunun dışında yıllık sıcaklık ortalaması 8-12 derece, yıllık sıcaklık farkı ise 15-30 civarındadır. Yıllık yağış miktarı 300 ile 600 arasındadır. Toprak tipi kestane ve kahverengi step toprağıdır arkadaşlar. Step ya da bozkır iklimi olarak da bilinir. Bizde genellikle Türkiye'de bozkır iklimi diye söylenir. Türkiye'de İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Batı Anadolu, Doğu Anadolu'nun alçak yerlerinde ve Trakya'da, Ergene'de etkili olan bir iklim tipidir. Yağış miktarına da baktığımızda daha önce dediğimiz gibi ilkbaharda yağışın en fazla olduğu dönemdir. Yani haritada baktığımızda Mart, Nisan, Mayıs, Haziran aylarında yağış miktarı artıyor arkadaşlar. Eylül, Ekim aylarında da yağış miktarı azaldığını görebiliyoruz. Sıcaklık haritasında baktığımızda hemen 8-12 derece aralarında bir sıcaklık var arkadaşlar. 30 derecenin üstüne de çıkabiliyor yer yer. Bir de sert karasal iklimimiz var arkadaşlar. Sert karasal iklime baktığımızda ise yaz yağışlarından dolayı yeşerip boy atan çayırlar altında çernozem topraklardan oluşmuştur. Bildiğiniz üzere çernozem toprakları arkadaşlar Türkiye'de de Erzurum bölgesinde var olan topraklardandır. Bu da bu iklimin bu Erzurum bölgesinde de yaygın olduğunu anlayabiliriz buna baktığımızda. Karaların iç kısmında yüksek dağlarda görülür. Bitki örtüsü tayga adı verilen iğne yapraklı ormanlardır. Türkiye'de bakın az önce söylediğim gibi Türkiye'de Erzurum, Kars yöresinde etkilidir. Bu iklimde çayır bitki örtüsünden dolayı büyükbaş hayvancılık faaliyeti yaygın olarak yapılmaktadır. Çünkü çayır çıktığı için çayırı daha çok tüketen hayvan büyükbaş hayvanlar olduğu için bu şekilde hayvancılık yapılmaktadır. Sıcaklık 10-15 dereceye kadar düşmektedir arkadaşlar. Yani eksi 10, eksi 15 dereceye kadar düşmektedir. Yıllık sıcaklık ise 30-40 dereceleri bulmaktadır. Yaz ayları serin ve yağışlı, kış ayları uzun, sert ve kar yağışlı geçiyor. Nem azlığı ve karasallıktan dolayı yıllık sıcaklık farkının en fazla olduğu iklimdir. En fazla yağış yazındır. Yağışlar konveksiyonel olarak gözüküyorlar. Erzurum'da yaşayan arkadaşlarımız varsa zaten bu iklime sürekli maruz kalıyor. <laughs> Türkiye'de Kars ve Erzurum'da yaygın olarak gözüken bir iklim tipidir arkadaşlar. Buradan baktığımızda ise sert karasal olarak şurada da görebiliyorsunuz zaten. Burada bakın Erzurum, Kars olan bölgede yaygın olarak gözüken bir iklim tipidir. Yağış grafiğine baktığımızda ise arkadaşlar burada Mart, Haziran, Temmuz aylarında yağış miktarı yüksektir. Yani ilkbahar ile yaz aylarında yağış miktarı yüksek, kış aylarında da azalıyor. Genellikle yağışlar da kar şeklinde olabiliyor arkadaşlar. Tundra iklimi, soğuk iklimlere geçtik. Yağış çok azdır ve genelde kar yağışı şeklindedir. Yıllık yağış miktarı 200 milidir. Milden azdır. 65-80 enlemleri arasında Grönland'ın güney kesimlerinde görülür tundra iklimi. Yıllık sıcaklık ortalaması 0 derecenin altındadır. Sıcaklık eksi 30, eksi 35 dereceye kadar düşer. Doğal bitki örtüsü tundradır. Tundrada çok kısa ve serin geçen yaz mevsiminde yeşeren yosun ve dikenlerden oluşan otlardır arkadaşlar. 9 ay donmuş olarak toprak yaz ayında biraz olsun eriyerek bataklığa dönüşüyormuş. Tundra ikliminin bulunduğu yerlerde bataklıklara çok rast gelebiliyorsunuz. Çünkü donmuş toprak çözüldüğünde bataklık haline geliyor. Sıcaklık yaz mevsiminde 0 derecenin üzerine çıkarak 10 dereceye kadar yükselebilmektedir. Nüfus miktarı çok azdır. Eskimolar bu iklimde yaşamaktadır arkadaşlar. Burada da haritada baktığımızda dağ iklimine bir bakalım hangi bölgede dağ iklimi çok yaygın olarak gözüküyor. Hemen şuradaki kısımlarda dağ iklimi varmış. Bir de şurada kısımlarda dağ iklimini görebiliyoruz. Burada yağış grafiğine baktığımızda ise arkadaşlar hemen hemen yağış miktarı çok düşük olarak gözüküyor yağış grafikleri. Sıcaklığa baktığımızda ise eksi 30 dereceye kadar düştü. En yüksek sıcaklığın ise 10 derecelere kadar yükseldiğini görebiliyoruz. Eksi 30 dereceye kadar da sıcaklıklar düşüyormuş. Bir sonraki iklimimize geçelim. En son iklimimiz kutup iklimi. Kuzey Kutbu çevresinde, Grönland'ın iç kesimlerinde ve Antarktika'da görünen bir iklimdir. Sıcaklık yıl boyunca 0 derecenin altındadır arkadaşlar. Hiç sıcaklık 0 derecenin üstüne çıkmıyor. Zaten buzullarla kaplıdır bu iklim. Mevsim yoktur. Yıl boyu soğuk ve kuraktır. Yıllık ortalama sıcaklık eksi 30 derece civarındadır. Sıcaklık eksi 40, eksi 50, eksi 60 dereceye kadar düştüğü zamanlar oluyor. Yağışlar genellikle kar şeklindedir. Termik yüksek basıncının etkisiyle yağış miktarı düşüktür. Bitki örtüsü yoktur arkadaşlar. Yıllık yağış miktarı ise 150 ile 200 kilogram civarındadır. Burada haritadan baktığımızda kutup iklimi hemen şurada bütün kıtayı gördüğünüz gibi arkadaşlar Antarktika kıtasındaki bütün harita kutup iklimini yaşıyor. Aynı şekilde yukarı kısmına da baktığımızda zaten dünyanın kutup noktalarının hepsi bu iklimi yaşıyorlar. Yağış grafiğine baktığımızda ise yağış grafiğinde de arkadaşlar sıcaklığın en yüksek eksi 30, en düşük ise neredeyse eksi 70'lere kadar uzandığını görüyoruz. Mart, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim aylarında yağış gözüküyor. Diğer aylarda yağış yoktur. Zaten yağış da genellikle kar şeklinde oluyor. Bu şekilde iklimler arkadaşlar. İklimlerin dünya üzerindeki dağılışıyla ilgili ayrıntılı birkaç video daha çekeceğim haritalar üzerinden. Kanala abone olup takipte kalabilirsiniz ve videolarımızı beğenerek bize destek olursanız seviniriz. Şimdi herkese iyi günler.